Ve İspanyolca'da güzel havalar manasına gelen Buenos Aires'teyiz. Burada kış mevsimi olduğu için hava biraz soğuk. İspanya'ya benzeyen mimarisiyle kendimizi Avrupa'nın bir şehrindeymişiz gibi hissediyoruz. Müzeleri, üniversiteleri, kütüphaneleri, anıtları, heykellerle dolu geniş meydanlarıyla kültürel bir şehir burası.
Arjantin. Biz Iguazu tarafındaydık ama orası Brezilya'nın. O taraftan Iguazu'nun e, Arjantin tarafına geçtik. Sınırı geçip karayla oradan havaalanına girdik ve oradan Buenos Aires'e gidiyoruz.
Dale, tipo seis menos cuarto te paso a buscar.
Buenos Aires'teyiz.
Böyle okyanus kıy- kıyısında yerleri buluyorsun. Ha?
<laughs> Okyanusa baksana. Vallahi geldik Buenos Aires'te bir e, alışveriş merkezine girelim de şu saçlarımıza bir fön çektirelim de kendimize bir gelelim dedik.
Ne yaptın bakalım?
Yani iki üç gündür, üç dört gündür böyle avam avam geziyoruz.
Duşumuzu aldık, geldik saçımıza temizlendik, paklandık yani bugün.
Ondan sonra saçlarımız da fena olmadı ama yalnız buraya geldiğimizde bir, de bir baktık burası insanlar aslında kış da değil ama insanlar böyle bir kabanlar, çizmeler, mizmeler falan filan kendimi bir acayip hissettim ya.
Tamam. Sonbahar, bahar, evet. Abartmışlar. Kara kış, kara kışta kalmış gibi insanlar ya.
Bir de Rio'da alışmışız o avam kadınlara. Böyle rahat rahat oturuyorduk, rahat rahat. Burada bir böyle bir şeylik var. Hakikaten bir böyle bir Avrupa havası var yani bu Buenos Aires'te. Yani en azından şu gözlemlediğimiz kısmında var yani.
Hı hı.
Hani böyle insanlara ayak uydurmaya çalıştık.
Evet.
Hemen gittim Zara'dan.
Cix, cix takıyorlar.
Hemen gittim. Bu arada reklam gibi olmasın. Zara'dan hemen aca ayakkabı aldım kendime.
Ayakkabılarımı aldı.
Ne yapayım ya? Bir acayip oldu böyle önü açık ayakkabılar.
<laughs> E, Rio'da güney, günlük güneşlik. Ondan sonra buraya geliyorsun, burada kış. Gerçi kış da değil ya. Onlar abartmışlar aslında ya.
Kendimiz, kendimizi bir acayip hissettik.
O kadar soğuk değil.
Hele ben önü açık ayakkabılarla böyle her... Ya aslında soğuk moğuk değil. Niye böyle giymişler, niye böyle yapmışlar anlamadım yani. Yani
E, şimdi Çin yemeklerinden yiyorsun ha.
ne yapalım? Şey olsun.
<laughs> Dikkat edelim diyorsun ne yediğimize, ne olur ne olmaz. Arada başka şeyler kaçmasın. <laughs>
Eee Şeyda nasıl buldun buradaki insanları?
Dedik ya burada böyle biraz böyle ciks takılıyorlar yani insanlar. Biz böyle çok şey kaldık, turist kaldık buraya, bilmiyorum yani.
<laughs>
<laughs> Sırt çantamız eksikti, bir, bir spor spor.
Ne olmuş? Yani bizim de gayet güzel şeylerimiz var, kışlıklarımız ama bunlar bir ilginç ama ya. Bu kışmış değil ama sanki karda kıyamette giy kalmış gibi giymişler ya.
Ne mi? Ne? Evet ya, çok böyle yünlü tüylü tüylü oturuyor böyle. Kışlık ki hava güzel aslında, abartı değil. İşte böyle herkes
Baksana mesela amca <laughs> paltosunu giymiş.
ya alışveriş merkezinde bile insanlar paltosuyla oturuyor yani, o kadar oturuyor. Allah Allah.
Yemeklerimiz güzel görünüyor.
Bakalım yemeklerimiz soğumadan yiyelim.
Çin yemekleri. Ya niye Buenos Aires'te Çin yemeği yiyorsun ki?
Soğumadan yiyelim o zaman. Bugünlük böyle olsun dedim.
Evet, şehir turu yapacağız. Rehberimiz. Ee, aha.
Eşliğinde. Bakalım o La Boca falan hepsine gidecekmişiz.
Evet, oraları bakalım, bütün şehri dolandıracaklar bize.
İyi olacak aradan çıkması. Hı hı.
Bu da işte e, <laughs> bizim
Otelimizden yeni çıktık. Aa, bizi evet, hataların telafisi
bizi
Chicos, no.
bu.
No, no, no. No, ah, porque entraron ayer, por ahí las habías
Turun. <laughs>
No, no, ayer no trabajé.
entrado vos.
Ayer.
Here is our opera's house. Now you can see the back side of the theater because the main door is on Libertad Street. The theater was inaugurated on nineteen oh eight with the
Hmm. Opera binası.
Aha.
operas Aida by Giuseppe Verdi. If you want to visit the theater, you can do that because to the left, the obelisk. This one is the symbol of Buenos Aires. You are going to find in pictures, posters, magazines of. Remember the avenue that I told you?
dokuz Temmuz'daki obelisk.
If you look to the right and to the left, it's like forty-five minutes.
Hı hı.
And now we are going along the North Diagonal. The North Diagonal was opened on nineteen twenty to join the place that you can find the obelisk with the May Square. If you look to the back side, if you want, or film wherever.
Aha, obelisk buradan daha iyi gözüküyor. O biraz önce geçtiğimiz yerde dokuz Temmuz Caddesi dünyanın en büyük caddelerinden biri.
In this area, to the right and to the left, you can find a lot to find people that live in this place. Most of them, they live in the northern part, in Recoleta, Palermo, maybe San Telmo in the south area, La Boca.
Hı.
But here you are going to find a financial and economical area.
Hı.
You have the offices to national, international companies, and you are going to find some government offices too.
Burada insanlar yaşamıyorlarmış çok fazla. Daha çok ekonomik hükümet binaları alıyor.
Hmm.
If you can, you can talk, you can talk.
<laughs>
<laughs>
From, from, uh, Monday to Friday, you are going to see a lot of traffic jam, people walking like now, cars, buses. But if you come during weekend, Saturday, Sunday, it's very quiet because the people don't leave, and they leave Buenos Aires.
Hı hı. Hı.
They go outside, they go to Buenos Aires state.
Hı hı. Saturday and Sunday holiday.
Saturday and Sunday.
Yesterday uh, was a national holiday.
Monday.
Yes, but we have a national holiday because it was the day of the uh, national flag.
Ha.
Hmm.
We have a, a general, the name is Manuel Belgrano, and the General Manuel Belgrano did the first flag that you can see now in the different buildings, the national flag, uh, and it was created on eighteen twelve.
Hı hı. Hı hı. Evet. Eighteen.
Yesterday was the day when Manuel Belgrano died, and we commemorate the general because he
Ha. Ha ha.
Hı.
died and because he created national flag, very important for us.
Hı. Hı hı.
Uh, and of course, in, in most of the um, historical days, we have day off. One is, for example, the day of the flag. Then we have the Independence Day, the first, uh, the first day of revolution. All these days are day off in Buenos Aires. And sometimes we have the lucky that we have, for example, Saturday, Sunday, and then Monday is day off. Important square for us. In this place, Buenos Aires City was founded for the second time by an Spaniard, Juan de Garay, on fifteen eighty. When Juan de Garay arrived here, he established the square and surrounded the square the principal buildings. One of them, yes,
This square, uh, Pla Plaza de Mayo.
Plaza Mayo?
Ha.
Plaza de, Plaza de Mayo is like that.
Mayo.
Plaza is a square.
Ha ha.
Hı.
Mayo May.
Mayo is May, is the month of our first revolution.
Aha. Ka Casa Rosada. Ha.
This one is the Pink House or Casa Rosada.
Aha. Casa Rosada.
In this place works our president.
Pembe.
Today is a lady, Cristina Fernandez de Kirchner.
Başkanlık Sarayı.
Aa, başkanları bayan.
And she works here, only works because she lives in another building.
Hı.
She lives in the presidential house. In this place arrived the president. The helicopter arrived here and only two blocks.
Hı.
O iki yeri helikopterle gidiyor.
Başkanları bir bayan ve e, araç kullanmıyormuş.
Yani helicopters e, yani she's e, too close.
Sürekli helikopterle gidip geliyormuş.
Aha.
Yes, and only two blocks by car, private car with security and all the stuff.
<laughs> Aha.
But only two blocks.
Then all days arrive by helicopter from the different places. She has different, you know, different events, different meetings, and all the time. For example, one morning you can see the president here in the Pink House, but in the afternoon is in other state.
Hı hı.
All the time is traveling,
Busy.
<laughs>
visiting, and busy. Yes. And um, if we continue with the president that you asked me, um, before nineteen ninety-four, the president can't, can't be reelected. We have a president in that moment, Carlos Menem. He was president from nineteen eighty-nine until nineteen ninety-four. On nineteen ninety-four, he wants to be elected, but couldn't.
Hı hı.
But he changed the law.
Law.
After that, the president changed the period for six years. In this place, only the president works. And this one is very famous because maybe you remember the um, movie with Madonna, Evita, the
Eva Peron.
Evita.
balcony.
Eva Peron.
Eha.
Eva Peron.
Well, it's in this place,
Ha.
Yes.
in the same balcony and in the
<laughs> Hmm. O
Ha.
same building.
balkondan kalka yaptığı konuşma vardı.
Ha.
Balcony, it's in the middle part of the house.
Eva Peron.
It's in the top.
Evita oradan konuşma yap yaptı.
It's uh, under the clock, under the clock that you have in the building.
Bu Evita filminde de. Hı hı.
Now we are going to stop here. And of course, you can walk if you want, and you can go near the pink house. Then you have to the right.
Evet, bu tam karşıdaki Pembe Saray. Şimdi bir e,
Ben mesela de şu an e, bu Arjantin'in devlet başkanı bir bayan, ismini söylemişti az önce. E, o çalışıyor, ofis olarak kullanıyor. Kendisi başka bir yerde yaşıyormuş. Yaşadığı yerle burası arasında da genellikle helikopterleri kullanıyormuş. Hatta her zaman helikopter kullanıyormuş.
<laughs>
E, sonrasında şurası da belediye başkanı binası. Burası şey, eyaletler sistemi var Buenos Aires şeyde, Arjantin'de.
bele, bu belediye başkanının e, binası. Hmm. Evet.
Buranın nüfusu,
Arkadaki de katedral. Bu
ha burada da bin sekiz yüz on altı mı dedi? on altıda ha, İspanya'dan e, bağımsızlıklarını kazandıran kişinin içeride işte resimleri falan varmış.
San Martin.
Buranın nüfusu üç milyon mu demişti Buenos Aires?
Buenos Aires'in merkezinde üç milyon.
Herkes üç milyon, sonra
Şehrin dışında dokuz milyon gibi. Tümünde de bütün Arjantin'de kırk bir milyon.
kırk bir milyon dedi herhalde. Evet. Evet. Eyalet sistemi varmış zaten burada. Bunlara gösteriler yapılıyormuş genelde. Dedi ya. Eylem. <laughs> Eylem mekanı. Büyük meydan. Meydanları bol.
Hava nasıl?
Hava iyi aslında yani bize göre çok aşırı soğuk değil ama
<laughs> Fena değil. İs- İspanya'ya benzer bir şeyi var değil mi? Ha, yapısı var.
havası, binaları, mimarisi İspanya'ya benziyor.
Havasını e, biraz tabii şey, bize göre bahar veya sonbahar, sonbahar gibi daha çok ama insanlar böyle çok kalın kabanlar falan giymişler. Herhalde kışlara alışkın değiller. Bir de çok soğuk gelmedi.
Bu e, pembe Casa Rosada, yani pembe e, evin önünde, daha doğrusu Başkanlık Sarayı'nın önünde e, Eva Peron'un e, bu meşhur konuşmasını yaptığı şu balkonda <laughs> görmek <laughs> gerçekten insanı <laughs> gerçekten insanı mutlu.
Nasip oldu diyorsun bana. <laughs> İşte şu balkon halka konuşma yaptı.
Hani bu e, şeyi seyretmiştim de Evita filminde e, Madonna Madonna Eva Peron'u oynuyordu bu şeyde.
Evet, sen seyretmiştin, ben seyretmedim ama.
E,
İşte seslendiği balkon diyorsun halka. Şurası. <laughs> Tabii şimdi çalışma ofisi olarak kullanılıyormuş bu başkan burayı.
Madonna da iyi oynamıştı ama yalnız Antonio Banderas'a gıcık olduğum için <laughs> yani o da arada niye oynuyordu, niye vardı hiç anlamadım yani.
<laughs> O da işte İs- İspanyol falan koymuşlar filme demek ki.
<laughs> Gıcık gıcık ya. <laughs>
<laughs> Hanımefendi. <laughs> Aa, meydanda, meydanları güzel ama.
İspanya'yı andırır bir havası var ha.
Evet. Bol bol meydanları.
Havası bile benziyor.
Havası da benziyor, doğru.
<laughs>
Normalde yağış varmış bununla birkaç gün öncesinde falan ama.
Yani var ya bak insanlar hep kışlık giymişler. Ne bilelim bunların kışının böyle olduğunu.
<laughs> Çok soğuk değil canım.
Gittim bir de ayakkabı aldım ya. <laughs>
<laughs> Evet. Zara'dan, Zara, Zara'yı buldun yine aldın.
Zara'nın reklamını yapıp duruyorsun. <laughs>
<laughs>
Burası e, Plaza de Mayo, yirmi beş Mayıs Meydanı.
Pero salí afuera.
<laughs>
Evet, zaten şuradan da görebiliyoruz, değil mi?
Bu arada, <laughs> by the way. <laughs>
Evet, geldik bakalım meydana. <laughs> Şeye, e, pembe evin önüne.
Eva, Eva Peron'un e, mekanı. Yazık, kadıncağızı bazıları böyle bir e, hani diktatör olarak e, nitelendiriyorlardı ama bazıları da tabii çok seviyorlar. Hani böyle o bir melekti, herkese yardım ediyordu, halkını çok seviyordu diye.
He.
Bazılarına göre ise tam bir diktatör.
<laughs>
Alman'da şey İtalyan e, Mussolini ile şeyle gayet e, <laughs> iyi anlaşıyor ve onlar gibi bir diktatör gibi.
Ha, gibi, onlar gibi. He? <laughs>
<laughs> Gerçi kocasından hani e, ya kocasıyla beraber hani ikisi tamam bir şeylik yapmışlar ama e, her insan yapar o raddelere gelince.
Şimdi liderlerin olur diyorsun öyle, devlette kontrolü sağlamak için, etkin olmak için, he?
<laughs> Olur böyle şeyler. <laughs> Şeyden bir diktatörü burada <laughs> kadın kadın olduğu için, hemcinsim olduğu için savunuyorum.
<laughs> Ay, bak bal balkona, balkonu bir zoomlayalım, gösterelim.
<laughs>
<laughs> Şurada İspanya'daki Cervantes heykeli gibi.
Banco
<laughs> Değil mi?
Arjantin. Bu da Arjantin Milli Bankası. Merkez Bankası yani, değil mi?
<laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> Merkez Bankası bak. Ar- Banco de la, ben okuyorum şeyden bak.
Ama şey aslında bizim de böyle,
Banco de la Nación Argentina.
ya bizim de aslında şeylerimiz böyle yani, değil mi?
<laughs> Don't
Ziraat Bankası falan ulustaki tarihi.
Evet.
Hoş binalar.
Evet. Don't Cry For Me Argentina şarkısını şimdi <laughs> sizin için şuradan söyleyeceğim.
Ay, onu da söyle.
<laughs> Mayo, Mayıs Meydanı e, ismi şeyden geliyor, Mayıs devriminden geliyor. E, burada onların bağımsızlık mücadelesini verdikleri May, e, bin sekiz yüz altmış, bin sekiz yüz on mu Mayıs ayından, Mayıs devriminden geliyor.
bin sekiz yüz on.
ondu değil mi? bin sekiz yüz on Mayıs devrimi.
bin sekiz yüz on. yirmi beş Mayıs bin sekiz yüz on.
Biz yirmi beş Mayıs, yirmi beş Mayıs.
Heykelin üzerinden okuyorum şimdi.
<laughs> Evet, yirmi beş Mayıs'tan dolayı ismi oradan geliyor Mayıs Meydanı, Mayıs devriminden dolayı.
<laughs> Çok bildiğimden değil de.
Yani e, bayağı bir bunlar da mücadele vermişler. Bayağı bir e, darbeler marbeler. Aynı bizim ülkeyi de andırır bir şey yapısı var ama bunların darbeleri daha beter bir sürü.
Burada, burada yalnız İspanya sömürgesi vardı.
<laughs> e, İspanyol havasına baksana ya.
Biliyorsun. Böyle kötü bir emperyalist geçmişleri var.
<laughs> İspanyollar, Portekizler.
Emperyalist ülkelerin saldırısına uğramışlar.
<laughs> Gerçi burada burada özellikle İspanyol ve e, İtalyan e, hakimiyeti var.
<laughs> Adamlar ama imzalarını çakmışlar.
Yani
Damgalarını vurmuş ama İspanyollar. İspanya gibi hissediyorsun burayı, değil mi?
<laughs> İsim, isimleri evet isim yani Brezilya Rio'dan bayağı farklı değil mi?
Ben Avrupa'da gibi hissettim kendimi gerçekten de. Farklı farklı, çok farklı.
İnsanları, havaları, yani e, atmosferi, her şeyi farklı. Hakikaten ben yani gelmeden önce böyle hani okuyordum, biliyordum ama bu kadar görünce daha iyi anladım.
<laughs> Geldim, gördüm, e, doğruladım.
Hakikaten de kendilerini böyle Güney Amerika'nın lideri, e, yani böyle üstün bir şey zannediyorlar. Bizim İngilizlerin yaptığı tarzda.
Üstün tabaka. <laughs>
<laughs> Bu arada burada yollar çok geniş. Gerçekten güzel şehircilik anlamında takdir ettim yani.
Evet. <laughs>
Şeritler e, kaç tane büyük, evet.
Çok haklı.
Bayağı büyük yani. Büyük büyük geniş geniş caddeleri var. Ne oldu?
dört, beş, altı şerit saydım da.
Ha. <laughs> Durdum birden.
<laughs> Evet, sayayım dedim. <laughs>